Olay var.
Ne elimi indiriyorsun lan?
Gecelerde olay var.
Ben mi elime kolumu Ben mi elime
Defne Samyeli'nin kızının olduğu grup muhabirlere neden hakaret etti? Kameralara neden saldırdılar?
Ben mi elime Oğlum hareket yapma lan, ne elimi indiriyorsun?
Bu konuya birazdan döneceğiz. Ama biz biraz Derin Talu'ya bakalım. Derin Talu, güzelliğinin genetik olduğunu bilmeyen yok. 17 yaşında cesur pozlarıyla da son derece dikkat çekici. Bazen ayna karşısında, bazen sere serpe. Poz poz fotoğraflarıyla Derin Talu sosyal medyada da adından söz ettirmeyi başarıyor.
Geçtiğimiz günlerde de Defne Hanım'ın da doğum günüydü.
Aynen.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Güzel geçti. Çok güzel geçti yani. Mutluyuz. Öyle.
Ama şimdi konumuz başka. Defne Samyeli'nin kızı Derin Talu İstanbul gecelerinde bir mekan çıkışı çıktı karşımıza.
Değil ya.
Her şey iyi güzel ama grup biraz telaş halindeydi. Arabalarını bulamıyor gibi bir halleri vardı. Bir oraya bir buraya gidiyor gençler. O sırada da görüntü alan arkadaşlarımıza başlıyor müdahaleler. Gazeteci arkadaşlar hemen uyarıda bulunuyor ve ilk atışma uzak menzilden başlıyor. Bir doğum günü partisinden çıkmışlar anlaşılan. Derin Talu hala bineceği aracı bulduramıyor. Arkadaşlarının kalabalık oluşundan istifade arkalarda kayboluyor bir ara.
Benim için doğum günü kızı.
Ve işte devreye ismini cismini bilmediğimiz arkadaşları giriyor. Önce görüntü çekilmesini istemedikleri için fiili müdahalede bulunuyorlar.
Ne elimi indiriyorsun lan?
Kameramanlar uyarı mahiyetiyle karşılık verince de işler kızışıyor ve arkalardan gelen başka bir beyaz tişörtlü genç arkadan kameraya saldırmaya başlıyor.
Ben mi elimi Oğlum hareket yapma lan, ne elimi indiriyorsun?
Küfürler havada uçuşuyor. Daha sonra ilk münakaşaya girişen ve etrafa küfürler saçan genç soluğu Derin Talu'nun yanında alıyor. Derin Hanım kulağını eğilip bir iki taktik veriyor anlaşılan. Ama yüzler gerilmiş, eğlencenin tadı kaçmış. Kalabalık grup bir aracın içinde doluşup gitmeye hazırlanıyor.
O da ne? Bir arkadaşları dışarıda kaldı. Yetmezmiş gibi o da binmek istiyor araca. Koronanın cirit attığı şu günlerde umarız başınıza bir iş gelmez diye iyi temenniler sunmak istiyoruz ama genç arkadaş durdurak bilmiyor. Hakaretlerine, el hareketlerine devam ediyor.